M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yapılan terör soruşturması için konuşan Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her durumda sorumludur. Suç sabit görülürse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir saniye bile olsa makamını işgal edemez, etmemelidir dedi. Bahçeli'nin hedefinde İmamoğlu'nun hedefe alınmasını eleştiren AK Partili isimler de vardı. İsim vermeden Bülent Arınç hakkında şunları söyledi. Özel teşebbüsten dolayı endişeli ve üzüntülü olduğunu söyleyen, sürecin İmamoğlu'nun tabii adaylığını güçlendireceğini söyleyen, bizim de bu niyette olduğumuza yönelik kuşkularını paylaşan sulu gözlü siyasetçi sana soruyorum. Siyasete devam etmek için C H P'de yer mi yapıyorsun? Kaybettiğin itibarını Halk T V'de mi arıyorsun? Devlet Bahçeli'nin grup toplantısı konuşması şöyle.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda işe alınan çok sayıda kişiden beş yüz elli yedisinin terör örgütleriyle irtibat ve iltisak içinde olduklarına dair yabana atılmayacak vahim bir iddianın üzerine gidilmesi, İçişleri Bakanlığımızın teftiş mekanizmasını çalıştırması bir hukuk gerçeği, bir idare marifetidir. Bundan rahatsızlık duyanlar, İçişleri Bakanımızı karalamaya yeltenenler, kızarmaz gözleriyle, utanmaz yüzleriyle, uslanmaz yüzlük, yüzlüksüzleriyle Türkiye'nin karşı cephesi Türk milletinin kripto hasımlarıdır. Belediyeye terörist almanın neresi milli iradenin hükmüdür? Belediyeye FETÖ'cüleri, P K K'ları, DAEŞ kepecileri, M L K P'leri doldurmanın neresinde adalet, neresinde ahlak, neresinde vatan ve millet sevgisi vardır? Çok ciddi iddialar teftiş, tetkik sonrasında tahkik edilmesin mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başında müterefikka kavuğu vardır da imtiyaz mı kazanmıştır? Lafı ortaya attım, isteyen istediğini alsın diyen çürük yumurta senin dilinin altındaki bakla nedir? Özel teşebbüsten dolayı endişeli ve üzüntülü olduğunu söyleyen, sürecin İmamoğlu'nun tabii adaylığını güçlendireceğini ifade eden, bizim de bu niyette olduğumuza yönelik kuşkularını paylaşan sulu gözlü siyasetçi, sana soruyorum. Siyasete devam etmek için C H P'de yer mi yapıyorsun? Kaybettiğin itibarını Halk T V ekranlarında mı arıyorsun? Ön yargılıyla teftiş sürecinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili bir mesele olmadığını iddia edenler, siz nasıl bir kafaya sahipsiniz?
Bununla iktifa etmeyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bazı FETÖ'cülere karşı operasyon yapılması hükümetin Türk Silahlı Kuvvetlerine tavrını mı ortaya koyar sorusuyla teftiş sürecini baltalamak isteyen dönemin Genelkurmay Başkanı'nı, bugünün Milli Savunma Bakanı'nı töhmet altında bırakan saygıdeğer siyasetçi, senin varmak istediğin yer neresi? Yapmak istediğin nedir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na terör örgütleriyle irtibat iltisaklı olanların alımında en alttan en üste kadar hiyerarşik zincirdeki herkes sorumlu değil midir? Belediye başkanı kimlerin işe, işe alınıp alınmadığını sormayacak mıdır? Sordu ise bu teröristler ne arıyor diyemedi mi? Demediyse suçludur. Biliyor da H D P korkusundan dolayı suçsuz, susmuşsa yine suçludur. Hiç haberi yoksa daha tehlikelidir. O zaman da katmerli suçludur. Anlayacağınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her durumda sorumludur. İddialar tevsik edilirse, suç sabit görülürse, tekraren ifade ediyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir saniye bile olsa makamını işgal edemez, etmemelidir.